Demeli dostlar, Tofik Behramov stadyonun kabağındayım. Sabah yok bir gün bilirsiniz de garaba oynuyor. Artık indiden bilet yoktu. Değer ki 22 bin bilet artık satmıştık bir güne. Ama Garabazar'da halbuki sat biletler satıştadı. Yani yakınlaşım ama bilet alabilir. Hele yerde 14 bin, 36 bin tutumlu da Tofik Behramov stadyonu. 14 bin biletin de talihinden haber yoktu. Bu monopolya bizi mehveleyip de bak bak bu futbolda da monopolya. Bu saat 70 manata bilet var. Yani bilet alabilirsin. Gelmişim ballarımın arzusunu yedi yetirmeye. 5 manattır 10 manattır bilet yoktu. Kardeş bu hükümet kayda koyup da herkes 3 tane bilet alabilir. Neter olur Karabazar'da sen bilet tapırsan baba baba bu kasada öz izdiham da yoktu. Yani görürsünüz. Karabazar'da güya 22 bin bilet satıldı. Yalancının atasını alayım. Yalanınsın, nəslinə kökünə lənət. Bu millət azsariyindir. Bu millət azsariyindir. Bu millət yazığıdır. Dövlət niyə bu işə baxmır, mən bilmirəm. 22000 bilet satılıb deyələnə görə 14000 də durur deyirlər, yoxdur. Hələ açılmır. Amma Qara Bazarda bu saat 5 manatlıq bileti gedə 15 manata ala bilirsən. Bax, bax millətə bu biavrçuluğu yaşadılar. Bax. Bax. İzdiham da yoxdur. 5-10 adamdır.